Gece 3'te meyve ağaçlarını kestiler.
Yok.
Kamera olsa yok.
Buranın hepsi sahibileri, bak fotoğrafı çekiyor.
2006 senesinde kentsel dönüşüm nedeniyle buraya geldik, indik ve buraları çöplüktü. Evlerimizin önü temiz olsun diye buralara ağaç ektik. İşte meyve sebze bir şeyler ekiyoruz. Hem isteyen komşularımıza veriyoruz. Yoldan geçenler yiyor. Bugün sabahleyin bir kalktık baktık ağaçlar yerde. Araştırdık sağdan soldan. Komşumuzun kamerası vardır. Ondan baktık görüntülerden. Kişi tanınmıyor. Ne sebeple neden yaptı anlayamadık gitti yani. Çok üzgünüz.
Daha önce hiç buralarda böyle şeyler yaşanmış
Yok, böyle bir şeyler hiç yaşanmamıştır. Burada gördüğümüz her meyveyi çocuk sever gibi yaprağından sevip yetiştirmeye çalıştık ama maalesef bizi üzdüler.
Kesen insan asla.
Ama sizinki aydınlık olmuş, onun için bırakmış.
İşte sapıyla konuştum kızım. Bir daha yapma öyle bak, çoluk çocuk işte adamlar işten geliyor. Nay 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 çalıyorsun.
Ağacın dibine yatırdı.
Sen o ayakla indir. Ben çocuklar dalını kırar diyerekten
Biz bunları küçücük böyle çekirdekten yetiştiriyoruz ya.
De kesmeseydi ya, kesmeseydi ya. Biz onu ne, benim eşim onlara ne ilaçlar böyle elim ermiyor, silemiyorum, ellerim titriyor.
Ne ister? Hasan amca süt eriği aşlamıştı bize. Bak öbür tarafta iki tane küçük küçük gözleri var ya. 32 senedir buradayım. Ben böyle hiçbir şey görmedim. Bir ağaç bir evlattır, bir insandır, bir hayattır. Yani bir havadır, bir sudur. Biz bunları ektik ki çoluğumuz, çocuğumuz heves etmesin. Gelen geçen insanoğlu yesin. Yani bunu bir gecede bu kadar hayatı söndürecek, yakıp yıkacak ne garez var ben anlamadım. Ben size soruyorum, siz de bana cevaplayın. Ben anlamadım. Anladıysanız siz cevaplayın. Ben ektim, çoluk çocuk insanoğlu yesin. Ben onları yetiştiriyorum. Bak buraya yani affedersiniz bilmem bilir misiniz kara lahana ekerim. Bütün mahalleye, Adapazarı'na kadar, nerelere kadar yollamadım torba torba. İnsanlar yesin. Yani ben kendim köylüyüm, Adapazarlıyım, rençberim, severim. Şurası çöp atılmasın, pislik olmasın. Sen burayı görseydin pislikten, rakı şişelerinden, çöpten, yani eşimle tırmıklayarak, aşağı aşağı iterek, temizleyerek bunları böyle bahçe gibi yaptık. İnsanoğluna size yani birilerine fayda olsun. Ama işte insanoğlu insan değilmiş mi diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum.
Yaklaşık kaç tane ağaç vardı abla?
15 taneden fazlaydı. Artık öteye doğru daha keser mi gelir mi onu da bilmiyoruz. Erik var, şeftali var, dut var, kiraz var, ayva var. Yani bunları dikebildiğimiz gücümüz yettiğince bunlardı. Hepsini talana geçmiş artık, ne diyeyim, hepsini bitirmiş. Ne diyeyim, Allah'ından bulsun diyeyim. Meyvesi bitseydi kesseydi yazık günah, üstü dolu yani. Çoluk çocuk, çocuklar her akşam ben eşim geliyor birer torba. Çocuklar şurada oturuyorlar, nasıl yiyorlar, Allah razı olsun teyze bize erik verdin. Yani ne var, Allah vermiş biz de size veriyoruz. Uçmasınlar çocuklar yani bayır diyerekten. Ama anlamadım. Gördüğünüz gibi meyvesiyle beraber aşağı indirdiler. Allah'larından bulsunlar. Ne diyeyim, inşallah bulunur da cezası da verilir.
He, korkmuş.
Yardım o ağaçların dibine onu. Yemin olsun yardım.
Korkmuş. Sen erkeksin, ne korkuyorsun? O zaman biri geldi bir keçi.